T V Net muhabiri Seyid Fatih Poyraz ayrıntıları aktaracak bize. Seyit Fatih, kolay gelsin diyelim. Daha fazla detay için sözü sana bırakalım.
Evet, aslında artık yerel seçime sayılı günler kaldı. Bu çerçevede AK Parti seçim hazırlıklarına hız verdi, seçim çalışmalarına hız, hız verdi diyebiliriz bu çerçevede. Özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son on beş gündür artık tamamen yerel seçime odaklanmış durumda. Bu çerçevede on beş gündür temayül yoklamaları gerçekleştiriliyor. Hem Ankara'da hem de İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında. Tabii belirtti, tabii bu kapsamda özellikle büyük şehirler nazarında temayül yoklamaları gerçekleştiriliyor. Bu çerçevede bugüne kadar yirmi iki ilin te- temayül yoklamaları tamamlandı. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'ne geldi ve burada seçim mesaisi, yerel seçim mesaisine devam ediyor. Bugün burada da temayül yoklamaları gerçekleştirecek Cumhurbaşkanı Erdoğan sırasıyla Aydın, Hatay, Diyarbakır, Mersin, Muğla ve Van teşkilatlarıyla bir araya gelecek ve bu illere ilişkin aslında temayül yoklamalarını gerçekleştirecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan teşkilatlarına illerinizde hangi ismi görme, hangi ismi aday olarak görmek istersiniz sorusu yöneltilecek. Tabii bunun yanında özellikle bölgede hem yerel seçim çalışmalarında daha disiplinli bir çalışma yürütmelerini isteyecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tabii aslında AK Parti'de artık gözler adayların açıklanmasına çevrildi diyebiliriz. Bu çerçevede artık bu, bunun da netleştiğini belirtmekte fayda var. AK Parti'nin Ocak ayı başı itibariyle artık adaylarını peyderpey açıklaması bekleniyor. Bu çerçevede İstanbul'a ayrı bir parantez açıp İstanbul adayını farklı bir lansman bir programla açıklaması bekliyor, bekleniyor. Bu, bu çerçevede İstanbul'un adayı düzenlenecek. O programla açıklanacak Ocak ayının ortasına doğru. Tabii Ocak ayının on beşinde AK Parti'nin aday tanıtım toplantısı gerçekleştirilecek. O toplantıda da hem seçim beyannamesi açıklanacak hem de artık adaylar o günden itibaren netleşmiş olacak diyebiliriz. Tabii bu çerçevede aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun bir yoğun mesaisi devam ediyor diyebiliriz. Gözler artık adayların açıklanmasına çevrildi. AK Parti'de ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da AK Parti Genel Merkezi'de bu çalışmalarına devam ediyor. Tabii bunun yanında aslında Cumhur İttifakı bileşenleri AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi arasında yerel seçimde de işbirliği devam ediyor. Bu çerçevede iki partiden oluşan komisyonlar on üç ayrı toplantı gerçekleştirdi ve bu toplantıların artık bugün itibariyle tamamlandığını söyleyebiliriz. Ve bu toplantılar neticesinde AK Parti ve M H P arasında yapılan işbirliğinde otuzu büyükşehir belediye, otuzu büyükşehir illeri olmak üzere elli dokuz ilde işbirliğinde anlaşma sağlandı. Bu çerçevede büyük şehirlerin ikisinde Mersin ve Manisa'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayları desteklenecek. yirmi sekiz ilde ise yirmi sekiz büyükşehir, Büyükşehir Belediyesi'nde ise AK Parti'nin adayları desteklenecek. Tabii diğer yirmi dokuz ilde ise yine beş ilde Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı desteklenecek. yirmi dört ilde ise AK Parti'nin adayını destekleyecek Cumhur, Cumhur İttifakı bileşenleri AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ve tabi bunun yanında aslında AK Parti'nin görüşmeleri, Cumhur İttifakı'nın diğer bileşenleriyle görüşmeleri de etraflıca devam ediyor. Bu çerçevede Yeniden Refah Partisi ve Büyük Birlik Partisi heyetleriyle birçok görüşme gerçekleştirdi AK Parti ve bu görüşmelerin de aslında ilerleyen günlerde yerelde işbirliğinin sağlanıp sağlanmayacağı yine ilerleyen günlerdeki son görüşmede netleşmesi bekleniyor. Tabii belirttiğimiz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu çerçevedeki çalışmaları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Bugün de AK Parti Genel Merkezi'ne geldi. Temayül yoklamalarına devam ediyor. Bir kez daha belirtelim. Bugün de Aydın, Hatay, Diyarbakır, Mersin, Muğla ve Van illerinin temayül yoklamasını gerçekleştiriyor AK Parti Genel Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.